Herkese merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Giriş kısmını biliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda abone olup zilleri tüm şeklinde açtığınız kısımdayız. Abone olup zilleri tüm şeklinde açtığınız ve videoya like atmış olduğunuz için hepinize teşekkürler. Videomuzun konusu arkadaşlar CoinMarketCal kullanımı ve kripto paralarda haber takibi nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğiz. CoinMarketCal arkadaşlar bizim haberler için kullandığımız sitemiz. Yani herhangi bir kripto paranın haberini biz burada görebiliriz. Moontoken, Word, Hive, Pulse, Slice, Free, Moontoken yine aynı şekilde A V'nin haberi varmış mesela. S, Seyfert. Burada çeşit çeşit coinlerin haberini görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela Solana'nın Coinbase'de listelenmesi gibi. Burada arkadaşlar haber takibini nasıl yapacağız? Hangi haberler önem arz ediyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Diyelim ki arkadaşlar herhangi bir şekilde bir haber gördünüz. Daha önce bu haber nasıl bir etki yarattı? Bunun hakkında bir fikriniz yok. Bunu öğrenmenin arkadaşlar çok basit bir yolu var. Burada arkadaşlar mesela takip ettiğiniz bir olaydan bahsedelim. Mesela mainnet haberini merak ediyorsunuz. Evet, bir mainnet haberi gördünüz. Ancak bu mainnet haberi nasıl bir işlev gösteriyor kripto paralar üzerinde, bunun hakkında bir fikriniz yok. Burada arkadaşlar yapılması gereken şey şu. Az önce yazdığım gibi bu kısma mainnet yazıyoruz ve daha önce paylaşılmış olan mainnet haberlerinden coinlere nasıl etkisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben sizlere örnek olarak güzel haber etkisi olan birkaç bir tane haberden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi mainnet haberi. İkincisi hard fork güncellemeleri. Üçüncüsü airdrop haberleri. Dördüncüsü yakım haberleri arkadaşlar. Ve bu tarzda takip edebileceğiniz haberler. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Beklenti satın alınır, haber satılır dediğimiz bir durum var. Kripto paralarda çok fazla manipülasyonun olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün bir coin'in C E O'su kalkıp şu tarihte çok önemli bir haber açıklayacağım derse bizlere, o zamana kadar arkadaşlar gereken fiyatlama yaşanır. O süre zarfına geldiğimizde ise arkadaşlar kötü bir haber ile coin dump yiyebilir. Ve bunu burada CoinMarketCal üzerinde göremeyiz arkadaşlar. Yani bizim haber takibimiz sadece CoinMarketCal üzerinden olamaz. Peki başka haber takibini nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun için arkadaşlar bir Twitter hesabımızın olması gerekiyor. Örnek olarak arkadaşlar ben Enjin Coin'in kendi resmi hesabına gittim arkadaşlar. Burada herhangi bir durum olduğunda mesela örnek olarak en basit bir örneğimiz CoinMarketCal'da var ya da yok. Burada arkadaşlar Twitter üzerinden yapmış olduğu duyuruyla Enjin N F T dağıtımı gerçekleştirdi.
Mesela ben Enjin'i Twitter'dan takip edip bildirimlerini de açmış olsaydım eğer bu N F T haberinden bir haber olmayacaktım ve bu N F T'leri kazanma şansı elde edecektim. Yani arkadaşlar haber takibi yapabilmemiz için bizim elimizde olan kripto paraların veya önemli olan borsaların Twitter sayfalarını takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bugün biz kalkıp Solana'nın haberini, Solana listingini gelip Solana üzerinden alabilirdik Coinbase'de listelenmesini. Buralarda bir yerde haberi vardır zaten onun da. Veya arkadaşlar en önemli takip edilmesi gereken yer Coinbase. Coinbase'de takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Coinbase'de takip etmemizin sebebi şu. Coinbase'de listelenen coinler arkadaşlar piyasanın da şartlarına göre yüzde elli, yüzde on, yüzde beş, yüzde yirmi bu şekilde fiyat arttırmaları yaşıyoruz. Yani Coinbase'in bir listeleme haberi kripto paralar üzerinde güzel etki yaratıyor arkadaşlar. Coinbase ve Binance aynı şekilde. Düşük çaplı coinlerde Gate nokta i o, KuCoin, M X C gibi borsalarda listelenmesi de yine aynı şekilde etki yaratır arkadaşlar. Listeleme haberlerini de güzel etki olarak ekleyebilirsiniz. beş oldu. Aklıma geldikçe söyleyeceğim. Coinbase'de dikkat edilmesi gereken bir durum var yalnız arkadaşlar. Daha öncesinde atıyorum en son Solana'yı listeledi. Solana'nın listeleneceğini haber olarak tweet atıyorlar. Ardından yine aynı şekilde arkadaşlar Solana'nın listelendiği gün Solana artık listelendi diye tekrardan tweet atıyorlar. Bu ikinci habere kanmayın arkadaşlar. Bir dikkatle okuyun yani. Orada direkt olan coin'e direkt gidip hani long işlem açmayın. Onu söyleyeyim yani sizlere. Bir diğer şey arkadaşlar CoinMarketCal hakkında olacak yine. CoinMarketCal'da arkadaşlar bizim Telegram üzerinde botumuz var. Açıklama kısmında o Telegram botunun linki olacak arkadaşlar. Orayı da takip edebilirsiniz. Lakin orada birçok coin'in, yani buradaki kripto para dünyasındaki bütün coin'lerin haberleri oraya düşüyor arkadaşlar. Oradan artık siz takip edeceksiniz. Ben de oranın bildirimleri açık. Önemli gördüğüm bir haber olduğu takdirde oradan da takibini gerçekleştiriyorum. Yalnız en önemli olan kısım burada şu arkadaşlar. CoinMarketCal'da ve genel itibariyle. Burada arkadaşlar oylama kısımları var. Bu oylama kısımlarında ne kadar yüksek olursa bu oy o kadar iyi oluyor. Hem oylama sayısı açısından hem de oran açısından. Yani bunlar mainnet olduğu için genelde yüksek bir şekilde karşılık buluyoruz ama diğer olaylarda mesela daha düşük karşılaşılırsa burada onay mekanizması da değişiyor. Ondan bahsediyorum. CoinMarketCal arkadaşlar burada görmüş olduğunuz haberlerin hepsini Projelerin kendilerinden alıyorlar. Yani adamlar şöyle bir haberim var deyip CoinMarketCal'a gelmiyor. Bu sitenin yazarları arkadaşlar projelerin kendilerinden alıyorlar haberleri. Yani proje paylaşımını gerçekleştiriyor. CoinMarketCal orada görüyor. Burada source kısmına bastığımızda zaten bizi Bitgear'ın mesela mainnet'ine yedi gün kaldı şeklinde gösteriyor. Bu adamlar bunu gidip projenin kendisinden alıyor. Yani bizim bir habere en erken ulaşmamızın tek yolu projenin kendi takibini yapmak arkadaşlar. Projenin kendi takibini yaptıktan sonra da güzel bir haberle de karşılaşırsak ona göre uygun pozisyon alabiliriz arkadaşlar. Kötü haberler ne var mesela? Kötü haberlerde mesela e, bana şeyin sorusu çok geliyor arkadaşlar. Bu ama dediğimiz şey nedir diye. Bu ama arkadaşlar şey oluyor. Soru cevap oluyor. Bu soru cevapta hani konuşulan, orada konuşulan, hani konuşan kişinin ağzından kaçan büyük bir durum olmadığı sürece arkadaşlar amalar fiyatlara yansımıyor. Yani bir projenin sahibi kalkıp bir yerde konuşacak diye o proje fiyatlamaz. Onu da söyleyeyim. Yani ama içerisinde sorulan sorular üzerinden ağzından bir şey kaçırmış olması lazım ki o haber yayılsın, bir şeyler olsun şeklinde söyleyelim. Kripto paralarda haber takibi bu şekilde yapılıyordu arkadaşlar. Ve ek olarak Coin Mühendisi Twitter hesabını da buraya gelerek Coin Mühendisim yazdığınca arkadaşlar çıkıyor ve buradan da takip edebilirsiniz. Twitter hesabımızı takip edip abone de olursanız ve zilleri de tüm şeklinde açarsanız arkadaşlar videolarımızdan anında haberdar olabilir ve acil durumlarda bildirimlerden gelen haberlerle birlikte sıkıntılı süreçlerden kaçabilirsiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Bitcoin için bir video paylaşmıştım sabahın altısında ve birçok kişiye bildirimleri kapalı olduğu için arkadaşlar bu video ulaşmadı ve daha sonrasında izlemek zorunda kaldı. Yani önemli olaylar arkadaşlar, zaten biz linkleri sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz ve siz de aynı zamanda bildirimlerinizi açın ki en önemli bir konu olduğunda anında bir tepki gösterebilin. Videoya da bin like istiyoruz arkadaşlar. bin like gelirse teşekkür ederiz. İzlemiş olduğunuz için sağ olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.